Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün günlerden Trabzonspor takımımız canı gönülden başarılar diliyorum. Adana Demirspor takımı küme düşmüş olabilir ama bu maçlar her zaman sevmediğimiz maçlardır. Konsantrasyon düşüklüğü yaşayabileceğimiz maçlardır. Böyle bir hakkımız var mı? Kesinlikle yok. Şimdi birazcık maç önünü konuşacağız. Elimden geldiğince değerlendirmeler yapacağım. Onuachu, Banza, Bondarenko artı Alexis Sanchez'i gündeme getirmişler. Bütün bu detayları da konuşacağımız dolu dolu bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Artı Trabzonspor takımımızdaki son gelişmeler. Takımımızda transferde önemli bir politikamız var. Banza'dan bir hamle geldi. Bunu da değerlendireceğiz. Dolu dolu bir video. Sonuna kadar izleyin. Şöyle bir beğenme rekoru gelsin. Sabahları özellikle çok önemli. Dışarıdan bizi izleyen kardeşlerim lütfen bu kanala üye olun, abone olun, bize destek verin. Bunu da söylüyorum. Konularımıza giriyoruz arkadaşlar. Şimdi öncelikle şuradan bir başlayalım. Adana Demirspor maç öncesinde bir rotasyon bekliyoruz. Kalede Uğurcan Çakır gene başlayacak. Maalesef diyorum çünkü Uğurcan Çakır'ın yerine bir türlü o kaleci rotasyonu sağlayamadık. Ha, Fatih Tekke sağlar mı bilemem. Ben daha önceki durumlara göre bakarak konuşuyorum. Sağ bek Pedro, sol bek Mustafa veya Arif olacak. Büyük ihtimalle ben Arif'i bekliyorum. Mustafa'nın da dinlendirilmeye ihtiyacı var. Burada Batagov'u oynatıp yanında Okay'ı koyacağını düşünüyorum. Lustran Mendy ikilisini merkez orta sahada göreceğiz. Lustran Mendy. Benim yorumumu söylüyorum. Benim kendi düşüncem. 10 numara pozisyonda Şam. Ben bugün Sıkan'ı Santofor'da bekliyorum. Banza'nın da dinlendirilmesi gerekebilir. Ama Banza'nın da gol atması için, gol krallığı olduğu için Fatih Tekke bu açıdan bakarsa hoca şunu da yapabilir. İleriye sıkan Banza atabilir bu maçta. Çift santrofora da dönebilir. Bazen 4-4-2 çalıştığını bildiğimiz için özellikle taktiksel anlamda bugün bu şekilde de düşünebilir. Tabi burada Cihan Çanak ve Visca'yla da kanatları kullanmayı bekliyorum ben. Böyle bir düşünce var. Benim düşüncem daha doğrusu. Dediğim gibi hemen hemen bu kadro yakın bir kadro olacak. Özellikle Nwakaeme, özellikle Savic, Ozan Tufan da oynamama ihtimali var. Hoca koyarsa şaşırmayacağım. Hani 10 numara gibi koyup Şam'ı da sağa veya sola Visca ile böyle bir oynatma da yapabilir. Tabi burada hoca çok özgür bir şekilde hareket edecektir. Ben her zaman söylüyorum arkadaşlar. Rahatlık oldukça değişkenliği hep beraber göreceğiz. Trabzonspor takımımıza canı gönülden başarılar diliyorum. Kazasız belasız bir maç olması lazım. Konsantrasyon eksikliği olmayabilir. Konsantrasyon eksiği olabilir. Oyuncularımız maçta böyle bir durgun olabilir. Ama buna hakları yok. Buna hakları yok abi. 5 mi 5, 10 mu 10 atıp gelmeleri lazım. İleride topu oynayacaksın, pozisyonları üreteceksin. Böyle hareketli, istekli bir takım görmemiz lazım. Çünkü bu takımda şu anda da ciddi bir rotasyon var. 4, 5, 6 oyuncu neredeyse rotasyon oynayacak. Bana göre rotasyon değil bu saydığım oyuncular.
Bir hafta öncenin devamlı oynayan oyuncularıydı. Aslında bakıldığında dinlenmiş oyuncular ve ben en çok neyi merak ediyorum biliyor musunuz? Mendy neler yapabilecek? Mendy performansı nasıl olacak? Şimdi geçen hafta yedekte olan bir Mendy. Çünkü ben Mendy'nin biraz kafa yapısını değişik görüyorum arkadaşlar. Biraz problemli gibi gözüküyor Mendy. Dışarıdan konuşuyorum bak. İçeriden bir bilgi değil. Kesinlikle bu benim öngörüm. Biraz problemli görüyorum. İnşallah yanılırım. Bugünkü performansı çok iyi olur Mendy'nin. Deriz ki aferin Mendy'ye. Bir maç dinlendi. Hemen kendi işine yine sarıldı. Gene profesyonel çıktı, çatır çatır oynadı deriz. Mendy'nin vücut dili, oyun stilini bugün merak ediyorum. İnşallah bakacağız Mendy'deki son duruma. Bunu da bu şekilde konuşalım. Muhammed Şam'a bir parantez açalım. En son benim aklımda Adana Spor maçında kalmıştı. Adana Demir maçında kalmıştı. Bir Adana Demir maçı daha geldi. İşte o zaman da konuşmuştum. 3 gol atman da bana yetmez demiştim. Ta Adana Demirspor maçında bana eleştiri yapan arkadaşlarımız vardı. Bakın Adana'dan Adana'ya. Bir arada friki var. Adana'dan Adana'ya. Muhammed Şam beklentinin altında ama her türlü o oyuncuyu yurt dışına vermeye çalışsan Avusturya milli takımda da oynuyor biliyorsunuz. Minimum 5 milyon euro yollarsın. Yani Muhammed Şam'dan bir zarar yok. Kulübümüzün yapmış olduğu doğru hamlelerden bir tanesi. Ha, tutmadı. Satarsın sezon sonu. O önemli değil. Onu satarsın 5 milyon euroya. Gidersin 10 numara pozisyonu için Bondarenko'nun hamlesi var. Şimdi onunla konuşacağız tekrardan. Koyarsın üzerine 5 daha. Çok daha iyisini alırsın. Yapacak bir şey yok. Bazı zamanlarda da böyle hareketlikler olabiliyor. Şimdi bunu da konuştuk. Arkadaşlar Zubkov'a bir değerlendirelim. Zubkov vitesi yükseltti. Rüzgar tamamen arkadan esiyor. Yelkenlerini açtı, hızını aldı. Zubkov'u durduranı aşk olsun diyelim arkadaşlar. Yani Zubkov bu saatten sonra durdurulmaz. Adam özgüvenini aldı. O kalitesini Türkiye Ligi'ne yansıttı. Ya bakıyorum şimdi dün Galatasaray Bodrum maçında mesela diyorlar ki işte Bodrum Galatasaray'a oynamadı, fena oynadı falan. Muhabbetler var. Ertem abi de diyor ki mesela bir kadro kuruyor. Diyor ki işte Galatasaray Fener'den şunu alsa, işte Beşiktaş'tan şunu alsa, Trabzon'dan diyor Uğurcan Çakır'la Zubkov'u alsa. Yani demek istediğim herkesin kafasında bir 11 varsa şu an ligin 11'inde Zubkov banko yazar. Yani Zubkov öyle bir görüntü verdi. Yani herkese Zubkov tehlikeli bir görüntüsü olduğunu, her an her şey yapabileceğini bunları Zubkov verdi arkadaşlar. Bunları Zubkov verdi ve Zubkov'da da böyle bir durum söz konusu. Zubkov'da da böyle bir durum söz konusu. Rüzgar aldı gidiyor, en kilit isimlerimizden bir tanesi. Şimdi arkadaşlar bakın. Transferde de değerlendirelim. Çok önemli detaylarımız var. Banza'yla, Onuachu'yla konuşacağız. Bondarenko'yla konuşacağız. Gerçekten önemli detaylarımız var. Bakın arkadaşlar.
Fatih Tekke transferde özellikle koşu mesafesi hızlı olan, koşu temposu hızlı olan oyuncular istiyor. Atletik yapılı biraz oyuncular istiyor. Biz bir transfer yapacağız. Bu 6'dan 8'e de çıkabilir, 9'a da çıkabilir. Çok oynamamamız lazım diye düşünüyorum. Artık bir iskelet oluşturmak lazım. Bunu her zaman söylüyorum. Şimdi aynı şeyleri söylemeyeceğim ama burada önemli bir detay. Burada size söyleyebileceğim, Alexis Sanchez'i de konuşacağız. Önemli bir detay. Fatih Hoca'nın özellikle fizik gücü, kapasitesi yüksek, mücadele gücü yüksek, tabii dinamik, hızlı oyuncular istiyorum diyor. Hızlı. Bizim oyuncularımız yavaş arkadaşlar. Rakibin koşu temposu hızlı olduğunda problem yaşıyoruz. Fatih Tekke günümüz futbolunun güncel takipçilerinden biri olarak ki bak kime sorarsan sor. Kime sorarsan sor. Koşu temposu hızlı oyuncularla oyun oynanıyor artık. Günümüz futbolu buna döndü. Teknik kapasitesi çok önemli. Tabii ki de klas araya bir iki tane böyle koşu temposu çok yüksek olmayan oyuncu koyacaksın. Nwakaeme'yi kaldıracak, Zubkov'u kaldıracaksın. Tabii ki de bu tarz oyuncuların olacak. İşi bitirecek oyuncular olacak. Ama koşu temposu yüksek oyuncularla oynanıyor. Hızı daha fazla olan oyuncularla oynanıyor. Artık günümüz futbolu buna döndü. Ağır, al gülüm, döneyim aman bakayım ben. Dur bana bir oradan bir çay getir. Ben bir pas atmadan bir çayımı içeyim. Öyle bir futbol kalmadı. Kimse kusura bakmasın. Bizim orta saha eli belinde oynuyor. Eli belinde oynuyor. Bakın Mendy'si dahil. Eli belinde oynuyor. Bu şekilde tempo yapamazsın. Bu şekilde <laughs> konuşamıyoruz bazen yayınlarda. Bu şekilde hareket edemezsin arkadaşlar. Bu şekilde olmaz. Hızlı hızlı hızlı. Oyunu hızlı oynayacaksın. O topa gerekiyorsa bir kere dokunacağım. Biz ne yapıyoruz? Adam sol tarafta. Sol bekten örnek veriyorum Arif çıkmış. Aldı bizim ayağına Lustram topu. Ya ver Arif'e mesela. Dürtüyor Arif'e doğru. Bir daha Arif'e doğru dürtüyor. Bir daha dürtüyor. O ara ne oluyor biliyor musun? Rakip yerleşiyor. Arif'e verdin. Tekrar aldın. Tekrar terse attın. Oyun dönecek abi. Adam yerleşene kadar bir boşluk yakalayacaksın arada. Kayma yapmak öyle kolay bir iş değil. Bunları yapamıyoruz. Şimdi gelelim konularımıza. Alexis Sanchez'ten başlayayım. Ya Alexis Sanchez falan filan nedir diyorsunuz yani. Ben de öyle düşünüyorum arkadaşlar. Yani Alexis Sanchez bitmiş, gitmiş. Yani bu saatten sonra Alexis Sanchez'le Trabzonspor takımı ilgileniyor haberleri var. Şimdi oyuncu Alexis Sanchez şöyle bir bakalım. 36 yaşında. Benden 2 yaş küçük. <laughs> 36 tövbe tövbe. 36 yaşında Alexis Sanchez. Alexis Sanchez 36 yaşında. Arkadaşlar olmaz ya. 36 yaşında Şilili. Şimdi acayip iyi bir oyuncu. 166 tane maçta 51 tane gol atmış. Sadece milli takım bu. 2026 yılında Udinese'de bitiyor. Bu sezon 9 maçı var. 0 gol 0 asisti var Alexis Sanchez'in. Yani Trabzonspor takımımıza tabii oyuncunun kariyerine baktığımız zaman arkadaşlar Udinese'ler, River Plate'ler, Barcelona, Arsenal, Manchester United, Inter, Marsilya, Udinese, yani adam yardırmış. Adam uçmuş. 100 milyon üzerinde bonservis görmüş. Serie A'da 10 tane maç 390 dakikalık performansı var. 36 yaşında bir adamı almam abi, almam. Ne olursa olsun almam.
Yani bize de gelmesine gerek yok diye düşünüyorum. Alt baldır sakatlığı var. Kronik. Bu adama verilecek 500 TL bile zarardır abicim. Benim yorumum. Bak kırmızı oynamam. Sakat. Alt baldır. 36 yaş. Bu yaş grubunda Trabzonspor ilgileniyor. Bunları görünce kızıyoruz. Siz de kızıyorsunuz. Ben de kızıyorum. Dünya deviyle ilgileniyor Trabzonspor. Sanchez. Evet, müthiş bir oyuncu ama almam abi. Banza varken almam. Onuachu varken almam. Ya da giderim en kötü Piote'yi getiririm abi. Bu tarz oyunculara giderim. Yani şimdi Alexis Sanchez çok konuşmayacağım. Piyasa değeri 2 milyon euroya kadar düşmüş. Trabzonspor takımımızın gündemine gelmiş. Yani oyuncunun inanılmaz bir istatistiği var ya. Gerçekten Arsenal, Inter, Barcelona her gittiği yerde Arsenal'da 80 tane atmış. Barcelona'da 50 tane atmış. Yani Manchester United'da oynamış. Marsilya, yani çok iyi bir istatistiği var ama ben olsam almam arkadaşlar. Bu gündeme geldi. Balon bir gündem gibi geliyor bana. Yalandan bir gündem gibi geliyor bana. Ben de bunu değerlendirmek zorundayım. Bana soracaksınız. Herhangi bir Alexis Sanchez'le alakalı bilgim yok. Onu sizlerle beraber paylaşalım. Şimdi 10 numara pozisyonunda kulübümüz istediği performansı alamadı Muhammed Şam'dan. Tabi orada kullandı Zubkov'u. Zubkov'dan da bu performansı alamadı. Zubkov sağ tarafa yerleşti. Orada zaman zaman Ozan Tufan oynatıyoruz. Bu takımın Ozan Tufan 10 numarası ise orada problem var. Bu takımın 10 numarası Ozan Tufan olamaz. Ozan Tufan Fenerbahçe'ye gönder, Beşiktaş'a gönder, Galatasaray'a gönder. 10 numarada pozisyonda oynayabilir mi? Oynayamaz. Ya 6-8'de oynadı oynadı, yoksa kulübede bekler. Bizim takımımız Ozan Tufan evet geçen maç 6-8'de güzel oynadılar mesela. Ama 10 numarada evet idare eder orayı. Bir şekilde oynar ama demek istediğim konu 10 numaranın belirleyici bir oyuncu olması gerekiyor. Onun için 10 numara pozisyonu Ozan Tufan oynuyorsa düşünmemiz gerekiyor. Burada bir eksiklik var. 10 numara pozisyonda da kulübümüzün birinci önceliğinin Bondarenko olduğunu söyleyeyim. Bugün ulusal, yerel her yer Bondarenko aşkı diye yazıyor. Sezon sonu tekrar girişim yapılacak deniliyor. Bunu da bu yüzden dolayı tekrardan gündeme aldım. Banza Fatih Tekke ile görüşüyor ve Banza burada mutlu olduğunu iletiyor. Bakın arkadaşlar, burada mutluyum diyor. Ama transferle alakalı Banza'da önemli bir detay vereceğim sizlere daha sonra. Önemli, çok değişik bir detay, değişik bir yerden geleceğim sizlere. Banza'da bir değişik bir yerden geleceğim sizlere. Bir değişik şeyler de var kafalarda. Bir senaryolar dönüyor çünkü. Başka senaryolar dönüyor. Onu biraz daha netleştirip karşınıza geleceğim önümüzdeki günlerde. Banza'yı bitirebilme adına başka planlamalar da, yani bonservis alınabilme adına bir kafalarda bir senaryo var. O senaryo sizinle beraber konuşacağız önümüzdeki günlerde. Şimdi şöyle bir durumumuz var. Burada Banza mutlu olduğunu söylüyor ve Banza burada maaşa göre O dediğimiz olaylara göre kalıp kalmayacağını göreceğiz. Onuachu için gene her yerde yazılıyor, çiziliyor. Dün çok önemli bir haber çıktı. Trabzonspor takımı 3 yıllık bir sözleşmenin önerdiğini ve burada tabii ki de Southampton takımının hamlesi de çok önemli. Bu Southampton takımı eğer Onuachu ile sözleşme uzatmazlarsa, inşallah uzatmazlar, delidir diyeceğim ya bu adamlar deli. Niye? Adamı zaten pusuda bekleyen biz varız bak. Sadece bizi demiyorum, bir sürü kulüp vardır ama pusudayız. Uzatsa minimum 7 milyonun cebinde. Minimum 7 milyonun cebinde. Uzattığı dakika. Uzattığı dakika. Uzatsalar Onuachu'ya deseler ki al abi 2 milyon euro sana peşin paranı verelim deseler. Bize de o 2'yi de yazar. 9 milyon euroyu alır abi bizden. Bak biz şu an 10 milyon çıkartıp koyarız Onuachu'yu almak için. O hatayı yapacaklarını düşünmüyorum ama biz de Onuachu'yla temas halinde olduğumuzun altını çizelim. Temastayız arkadaşlar. Trabzonspor takımımızda çok da uzatmayın. Bir iki tane daha konumuz var. Çok uzatmıyorum. Şu an güncel bütün detayları verdim sizlere. Adana Demirspor maçında takımımıza başarılar diliyorum. Vurduğu gol olsun. Kazasız belasız, sakatlık olmadan, özellikle çok önemli, sakatlık olmadan güzel bir maç geçirmemiz dileğiyle arkadaşlar. Konumuzun dışındayım. Buradan sonra ayrılmak isteyenler ayrılabilir. Bize Ankara Gücü'nden diyebilirsiniz. Mesut Bakkal dün çok değişik bir açıklamada bulundu. Yani ya Mesut Bakkal'ı tanıyorum. Gençler Birliği'nden de biliyorum. Yani taktik mi yaptı, düşürmeyin ben kaçayım mı dedi, ne yaptı bilmiyorum ama Ankara Gücü'nde de çalıştığımız için, Ankara'da hakim olduğumuz için şimdi teknik direktörün açıklamasını sizlere söyleyeceğim. Ben şimdi yönetimle konuşacağım, olmuyor demiş. Buradan 4 hoca gitmiş. Ya bu oyuncular, adamlar mücadele etmiyor. Bu nasıl bir oyun? Bu nasıl mücadele? Oyuncular suçlamak gerekiyorsa suçlayacağım. Ben böyle bir şey görmedim. 11 tane oyuncu değiştirme hakkım olsa devre arası hepsini değiştirirdim. Biraz hassasiyet, biraz karakter demiş. Ben buraya sırf Ankara Gücü hatırına geldim. 1 TL'de para konuşmadım ama nasıl bir tabloyla karşılaştım? Bu nasıl vurdum duymazlık. Oyuncu grubu hiçbir şey yapmadı. Karakterlerini koymuyorlar. Şöyle yapıyorlar, böyle yapıyorlar. Ya hocam istifanı et git. Oyuncular şimdi zaten küme düşme potasında düşmemişti daha. Bir şey olmamış. Yani gideceksen de burada birilerinin ben yapamadım mı göstermek için oyuncuları atmaya bence ben doğru bulmuyorum. Yani bu söylemiş doğru bulmuyorum ben arkadaşlar. Bu adamlar orada mücadele etmeye devam edecek. İyisiyle kötüsüyle. Artık bu takımı değiştiremezsin. Bu takımın oyuncuları belli. Bir koca camianın. Şimdi bu oyuncular çıkıp sabote etse ne olacak? Bu oyuncular şimdi ne olacak abicim? Ne olacak şimdi? Bu oyunculara sahanın içerisinde veya kulüp bizim görmediğimiz yerlerde acaba teknik direktör bir şeyler yapmış olabilir mi? Bu oyunculara içeride mobbing uygulanmış olabilir mi? Ya çok şey geliyor aklıma. İhaleye attılar topçuları. Evet haksızlardır. Belki koşmamışlardır. Maç izlemedim ama Toparlayıcı olmak lazım bu dönemlerde. Bir motivasyon konuşmasına ihtiyaç var. Başka şeylere ihtiyaç var. Maçtan önce bakıyorum Mansur Yavaş soyunma odalarına kadar gelmiş. Orada bir motivasyon vermişler. Ama burada başka bir şey var arkadaşlar. Ankaragücü camiası önemli bir camia. Ben Ankaragücü'nün her zaman Süper Lig'de olması gerektiğini düşünüyorum. Adamlar alt ligden de düşecekler. Çok kötü yere doğru gidiyorlar. Bilmiyorum ama ben bu konuşmayı doğru bulmuyorum. Hiçbir teknik direktörün, öğreticinin böyle bir röportaj vermesi bana göre kesinlikle doğru değil. Çok uzatmayacağım videoyu. Uzamış zaten. Sizler de yorumunuzu yaparsanız sevinirim. Oyunculara suç atıp ben gidiyorum demek çok kolay. Önemli olan kalıp bu dengeyi değiştirebilmek. Allah'a emanet olun.